Hoş sefa geldin evlat. Başımın gözümün üstüne geldin.
Sizi gördüm, sefa buldum.
Geçmiş olsun. Pirimizin torunu başınıza gelenleri anlattı.
Efendim, Halep'e ilk geldiğimde de tapınak şövalyeleri beni öldürmek istemişlerdi. Ama o durumdan sizin himmetinizle kurtulmuştuk. Sizi rüyamda görmüştüm.
Himmet Rabbimizindir. Lütfun ondan geldiğini sakın unutma. Ve rüyanı kardeşlerine asla anlatma. Yusuf aleyhisselam da bir rüya görmüştü. Yorumlasın diye babasına anlattı. Yakup Nebi'nin ona ilk cümlesi ne oldu? Sakın rüyanı kardeşlerine anlatma. Unutmayasın. Elindeki sırrı saklamayana yeni sır vermez sırların sahibi.
Anladım.
Bak geldi misafir. Sırlıdır. Sır sahibine hürmetkardır. Rabbimiz şefaatlerini üzerimizde kılsın. Sultan-ı Geylani buyurmuşlardı. Kuşlar kendi cinsleriyle uçar. Kartallar kartalla, kargalar kargayla diye. Bize düşen kartalları bir araya getirmekti. Hamdolsun. Artık önce Allah'a, sonra birbirinize emanetsiniz. Hadi aranızda halleşin gayri.
Tapınakçılar senden ne istiyor?
Kayı Obası'nda veba salgını olduğu doğru mu?
Veba mı?
Duyunca ben de şaşırdım. Ama kumandanımız Nasır böyle bir haber aldığını söylemişti.
Ben obadan çıkarken veba salgını yoktu. Lakin obanın aşına vebalı et ve kan bulaştırmaya çalışan birini yakaladık. Bunu tapınakçıların yaptırdığını söylemişti.
Her taşın altından bu adamlar mı çıkacak?
Kayıda veba olduğu haberi Halep'e benden önce geldiyse bu işin arkasında tapınakçılar var demektir. Sen bu Nasır'a ne kadar güvenebiliyorsun?
Ben artık sarayda hiç kimseye güvenmiyorum Ertuğrul.
Beni öldürmeye çalışan o adamı tam yakalamak üzereydim ki Nasır onu durduk yere hançerlemişti.
O adam ölmemişti. İyileşince ben onu sorguya aldım. Ama dün gözümün önünde kendini öldürdü.
Ne yapmayı planlıyorsun peki?
Yarın ilk iş Nasır'ın durumunu Elaziz'e anlatacağım. Yeğenim bu sefer ikazlarıma kulak tıkamayacaktır.